Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok annelerimizin yaptığı çeyizlik kalem oyasının tarifini vereceğim arkadaşlar. Şöyle mendil üzerinde iki zincirle yeşil tığlamış oluyorum şu şekilde. Şimdi arkadaşlar şöyle yeşil ipimi alıyorum. Bu kalem oyası iğne oyası gibi çok güzel duruyor gerçekten arkadaşlar. Şöyle zincirimi çekeceğim. 22 numara tığım var arkadaşlar. Şöyle hemen bir zincirle tutturacağım şöyle. Hemen bu köşeyi arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Bu iki zincirimizin hemen bu köşeden şu şekilde şöyle bir tutturuyorum. İpimi altına saklıyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum ve kalemi bu aradan şöyle geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde hemen arkadaşlar bunun dibinden bir zincir çektiğimiz yerden burayı tutturuyoruz. Zor görünse de arkadaşlar şöyle ilk başlangıçta hemen kalemimizi şöyle düz tutuyoruz. Bu aradan bir zincir çekiyoruz. Şöyle. Hemen bu aradan tekrar bu kalemimizin içerisinden geçiriyoruz. Şöyle. Tekrar yandaki kafeslerin olduğu bölümden arkadaşlar bir zincir çekiyoruz ve hemen kalemimizin içinden geçiriyoruz. Şöyle. Hemen dibinden tekrar sağlam olması için şöyle zinciri çekiyoruz ve üstten geçiriyoruz. Hemen tekrar aynı şekilde böyle sıra sıra Devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun üst tarafını da modelini de göstereceğim. Şöyle sıkılıyoruz dibinden, kalemimizin üstünden geçiriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar eşit ve düzgün bir şekilde oluyor. Hemen yan tarafındaki kafese geçiriyoruz ve bir zincirle dibinden tutturuyoruz. Şu şekilde. Hemen aynı şekilde tekrar sıkılayıp üstten geçiriyoruz. Şu şekilde yeşil ipimi aynı şekilde hemen yan taraftan arkadaşlar şöyle bir zincir çekiyoruz. Sıkılayıp üstüne atıyoruz. Tekrar aynı şekilde hemen dibinden tekrar bir zincir çekiyoruz ve üstten sıkılıyoruz. Hemen yandaki kafeslerimizden zincir çekmiş olduğum yerden aynı şekilde bir zincir çekiyorum ve sağlam bir şekilde şöyle, kalem biraz zor görünse de arkadaşlar şöyle düzgün bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Hemen dibinden bir zincir çekiyoruz. Buraya arkadaşlar sağlam olacak. Şöyle hemen yandaki geçiş yapıyoruz buraya. Bir zincir ve kafesimizi şu şekilde, bu şekilde aynı şekilde devam ediyoruz. Hemen gene bir tane yapıp modelimi göstermek istiyorum. Hemen dipten sıkıca bir zincir çekiyorum ve bunun arasından şöyle sıkıladıktan sonra arkadaşlar hemen dibine bir zincir çekiyoruz. Şöyle. Şimdi ben burada arkadaşlar şöyle videomu fazla uzun ve sizleri sıkmamak için şuradan kalemimi yavaşça çıkarıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi aynı şekilde kalem oyasını yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle evde kalmış iplerimden model olarak kırmızı ipimi alacağım ve şurada bir zincir çekiyorum ipimi. Hemen burada arkadaşlar Şu kalemi çıkarttığımız yerden şu düzgün bir şekilde alıyoruz arkadaşlar şurayı. Hemen iki tane 1, 2, 3, 4 tane arkadaşlar şöyle yuvayı sıkılıyoruz. Şöyle ortada gördüğünüz gibi bir yuva oluştu. Hemen buraya ben 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi arkadaşlar 5 tane sık iğne yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum ve burayı dönüyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincirle hemen bu köşeye tersten döndükten sonra buraya sıkıca tutturuyorum arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu yapmış olduğumuz şu yuvanın içerisine 5 adet bir kirpik yapacağız arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle gördüğünüz gibi bir çiçek oluştu burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kirpik yapıyoruz arkadaşlar. 5 zincir. Aynı şekilde hemen bunu yuvanın en köşesindeki kırmızı ipi tutturuyorum. Şöyle burayı elimle düzeltiyorum. Burayı arkadaşlar küçük bir örümcek yapıyorum yanına. Şimdi aynı şekilde tekrar düzgün bir şekilde kalemden çıkarttım. 1, 1, 2, 3 ve 4. 4 tane Kalemden çıkarttığım kirpikleri şöyle tutturuyorum aynı şekilde. Burada bir yuva oluşuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aynı şekilde buraya 5 adet sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Dönüyoruz buraya 1, 2, 3, 4, 5. Hemen tersinden burayı sıkıca tutturuyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincirle buraya 6 adet kirpik yapıyoruz. Birinci kirpimizi yaptık. 5 zincirle tekrar aynı yuvanın içerisine batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. En sonuncu da 6 tane kirpiğimiz oluyor. Burayı köşeye tutturuyoruz ve küçük örümcekle de şöyle aynı şekilde karşıya devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, yazmalarda genelde yeşil ip olduğu için şu şekilde altı da bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Kalemle altlarını yapacağız. 4 adet 4 adet yapıp yuvayı hazırlayacağız arkadaşlar. Böylece ütülendiği zaman da arkadaşlar çok muntazam bir oya modeli, gerçekten harika görünüyor. Şu anda ütüyü yaptığımızda da kitap gibi duruyor. Şimdiden beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.